Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok pratik, az malzemeli, harika bir coconat kurabiye yapacağız. Diğer bir adıyla coconat macaron. Hazırsanız şimdi tarifimize başlayalım. Arkadaşlar, coconat kurabiyesi için malzemelerimiz iki adet yumurta akı, dört yemek kaşığı tepeleme şeker, bir fiske tuz, iki buçuk su bardağı hindistan cevizi, bir adet vanilya. Süslemek için ise şu şekilde yüz gramlık arkadaşlar benmari usulü eritilebilecek çikolatalar var. Bunlardan veya iki paket kare sütlü çikolata kullanırsınız. Tercihe bağlı. Öncelikle kurabiyemizin hamurunu yapalım. Bunun için tamamıyla kuru bir kaseye iki adet yumurta akımızı döküyoruz. dört tepeleme yemek kaşığı şekerimiz, bir fiske tuz ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Karışımımızı kar beyazı olana kadar mikserle çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karışımımızı şu şekilde krem şanti kıvamına gelinceye kadar çırptık. Şimdi üzerine iki buçuk su bardağı hindistan cevizimizi ekliyoruz. Ve bir spatula veya kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Arkadaşlar, kurabiye hamurumuz hazır. Gerçekten çok pratik ve kısa sürede hazırlanabilecek üç malzemeli bir hamur. Şimdi normal bir çorba kaşığı veya eğer dondurma kaşığınız varsa dondurma kaşığı yardımıyla yağlı kaseyle tepsimize hamurumuzu diziyoruz. Arkadaşlar, şu şekilde bir dondurma kaşığınız varsa veya daha farklı da olabilir tabi. Bununla rahatlıkla şu şekilde dizebilirsiniz. Eğer yoksa bir çorba kaşığı yardımıyla da aynı görevi görebilirsiniz şu şekilde. Biraz düzeltebilirsiniz şöyle elinizle. Kurabiyelerimizi tepsimize dizdik. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında alt üst ayarda yaklaşık olarak on beş dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.
Arkadaşlar kurabiyelerimiz on beş dakikanın sonunda fırından çıktı. Şimdi onu fırın telinin üzerine koyup hızlı bir şekilde soğumasını sağlayacağız. Kurabiyelerimiz soğurken biz de bu arada çikolatamızı benmari usulü eriteceğiz. Arkadaşlar benmari usulü çikolata eritmek için bir çaydanlık veya tencere ayarlıyoruz. Onun da üzerine oturacak şekilde bir kase koymamız gerekiyor. Yalnız kasenin kesinlikle suyla temas etmemesi çok önemli. Ben çaydanlık kullanacağım. Çaydanlığımızın içine suyumuzu koydum. Arkadaşlar suyumuz ısınmaya başladı. Kasemin içerisine iki adet kare çikolatayı parçaladım ve kasemi çaydanlığımın üzerine koydum. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir durum var. Çok dikkatli olmamız gerekiyor çünkü çikolata çok çabuk eriyen ve pişen bir madde. Çikolatanızı çok fazla eritirseniz pişme ihtimali var ve direkt katılaşıyor. Evet arkadaşlar, daha içerisinde parçacıklar varken çaydanlıktan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok çabuk pişebiliyor. Zaten çikolatanın kendi ısısıyla kalan parçalar eriyecektir. Soğuyan kurabiyelerimize benmari usulü eritmiş olduğumuz çikolataya tabanını bu şekilde daldırıyoruz. Ve çikolatanın kuruması için ters bırakıyoruz. Arkadaşlar sıkma torbamı evde kendim yaptım. Nasıl yapıldığını öğrenmek için yukarıda şu an görünen önerilenler videosundan yapımını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kokonat kurabiyelerimiz, diğer bir adıyla kokonat makaronlarımız servis edilmeye hazır. Gerçekten çok lezzetli, pratik, yapımı beş dakika, pişirmesi on beş dakika. Hepinize kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha güzel lezzetlerde buluşmak dileğiyle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.